Saygıdeğer arkadaşlar, bu videoda da ön bilgi olarak devam ediyoruz. Bu sefer torf hakkında bizim bilmemiz gerekenleri kısa olarak sizlere aktaracağım. Torf nedir? Veya diğer adıyla turba. Torf veya turba toprağı özel bir toprak düzenleyicisidir arkadaşlar. Nereden geliyor sorusuna ise torf kurutulmuş bataklıklardan veya kurumuş bataklıklardan arda kalan bir tortudur. Özelliklerine bakıldığı zaman bitki yetiştiriciliğinde, saksılık süs bitkilerinde, fidan yetiştiriciliğinde veya aynı zamanda tohum çimlendirme işlemlerinde torf büyük bir rol oynamaktadır. Daha doğrusu vazgeçilmez bir materyaldir. Torfun özellikleri nedir arkadaşlar? Önce bir onlara bakalım. Yüksek su tutma kabiliyetine sahip. Havalanma kapasitesi yüksektir. Hastalık ve haşere taşımaz. E C ve P H değeri değişiklik gösterir. Hacim olarak hafiftir. Harç yapımı için çok elverişlidir. Bitkiler için gerekli besin maddeleri ilave edilebilir ve yüzde yüz doğaldır. Dezavantajı ise torf bir defaya mahsus kuruduğu zaman tekrar nemlendirmesi çok zor ve güçtür arkadaşlar. Bizim için bitki yetiştiriciliğinde torfun anlamını bu kadar bildiğimiz zaman yeterlidir. Nasıl oluştuğuna dair bilgileri siz kendiniz kitaplardan, internetten veya değerli hocalarımızdan sorarak öğrenebilirsiniz. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Sorusu olan arkadaşlar her zamanki gibi yorum bölümüne sorularını aktarabilirler. Kısa zaman içinde kendilerine dönüşmeye çalışacağım.